Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir challenge'la, yepyeni bir solo ranked'la beraberiz arkadaşlar. Ranked başlattım yine. Ee, yine challenge'lı bir ranked zaten görüyorsunuz. Cosplay, cosplay ranked yazıyor. Ee, bu ranked maçımızda bu arada şunu onu açıklamadan önce hemen şunu bir açıklayayım. Bu arada arkadaşlar ışığım sadece tripodun ışığı var. Çünkü evin lambası patlamış. Haliyle maalesef sadece bu ışıkla beni biraz idare edeceksiniz. Biraz karanlık çıkabiliyorum ama yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar bu challenge'da ne yapıyoruz? Sadece S M G türleriyle oynuyoruz. Sadece ve sadece S M G türleriyle. O da nedir? Atak tarafında işte kim var? Kimde var S M G'de? Ee, Glaz'da var. Dokkaebi'de var. Hibana'da var. Başka kimde vardı S M G türü? Başka birinde var mı hatırlamıyorum. Glaz'da var dedik. Defansta birçok operatörde zaten S M G var.
Ee, ya da herkes Glaz'a verdi. Nerede oynuyoruz ya? Bankada oynuyoruz. Glaz'ın bir etkisi kalmadı ki eskisi gibi abi. Glaz'a versek ne olacak? Alın kapkana verelim hadi, ben de kapkan diyorum. İki kişi kapkana verdik. Kapkan Mira mı? Mira banlanacak abi ya. Zıraş yapardık, iyi olurdu. Bu ranked maçımızda da ee, sadece S M G türleriyle oynuyoruz. Yani challenge'larda biliyorsunuz pek şey e, benim için kill almak veyahut da şey yapmak, maçı kazanmak önemli değil ama yine de elimden geldiği müddetçe de güzel oynamaya çalışacağım sizlerle. Şimdi ilk ataktayız. Atakta kimde S M G vardı? Ee, yanlış yerden doğuyorum. Ben şuradan doğarım. Ee, Dokkaebi de var. Hibana da var. Glaz'da var. Glaz'dakini aldılar. Başka kimde S M G var? Aa, Amaru da var. Amaru oynayacağım. Ee, sadece S M G oynayacağımız için zaten şöyle Dans X pompalı bir S M G on bir var. S M G on bir oynayalım, Amaru oynayalım. Özelliklerimizi falan kullanabiliyoruz tabii ki de. Ama bir şey de öyle yapabiliriz. Özellik kullanmadan oynamak. Bilmem pek şey olur mu ama
Use your drone to locate a bomb.
mantıklı olur mu ama bilmiyorum. C C T V.
Be advised your drone has located a bomb. Ten seconds before insertion. Five seconds. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Reloading.
Target detected. Basement.
Cam ready.
No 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 no. Ya ağzımızı anasını satayım.
Op four last stop standing.
Cam deployed. Stay behind me.
Frag grenade out.
The defuser is no longer in possession. Op four eliminated.
Gecenin bir yarısı bağırdım no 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 diye millet uyuyor, gece saat olmuş üç on beşi. Allah Allah. Bu arada kulaklıkla izleyenler varsa arkadaşlar çok çok özür diliyorum. Hani için bir dakikalık şöyle duruyorum. Bir dakika çok olur.
We need to locate a bomb.
Şurası yirmi beş olana kadar duracağım üstteki şey.
Be advised your drone has located a bomb. Ten seconds before insertion.
Hmm, Caveira var. Buz var. Kapkan banlasaydık ne güzel. Şimdi sıkıntısız bir şekilde şey yapacaktık.
Five seconds.
Ali attılar şuraya.
Proceed to bomb's location and defuse it.
Ali ve kullanı.
I have you covered. Stay close.
Hmm, aynı taktik gelmeyebilir. O yüzden bu sefer
Changing mag.
üste gidelim.
Stay behind me.
Replicator online.
Time to move forward.
Argus ready. Cam deployed. We have this.
You have dropped. You have been spotted. The defuser is now secured. Defuser is online and active. Op four last stop standing.
Ah!
Op four eliminated. Friendly mission successful.
Şarjörüm bitmeyeydi iyiydi. Daha oradan da alırdım yani oradan. Umarım salın bana. Bu arada şeyde pompalı kullandım hatchleri açmak için mecburum. Yani aslında özelliğimde de açabilirdim ama e, pompalıyla açması daha basit geldi. Hani onun bir uyarısını yaptım. Çünkü adama sıkmadım yani. Direkt pompalıyla hatchleri açtım. Ben S M G ile oynamayı seviyorum. Hani şu sıralarda kendimi S M G'ye alıştırmaya çalışıyorum.
To use your drone to locate a bomb.
Hadi yine siyahlıktayım.
Be advised your drone has located a bomb.
Abi biraz yukarıya almışlar, ofis almışlar. Nasıl bir saldırı gerçekleştireceğiz? Caveira var yine. Caveira'yı demin güzel avladık ama e, bu sefer avlayabilir miyiz emin değilim.
Ten seconds before insertion.
Challenge videolarını sevdiniz farkındayım. Ben de hani sizlerle beraber challenge'lara devam edeceğim, merak etmeyin.
Five seconds to go. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
I have you covered. Stay close. Target detected. Second floor. Time to move forward.
Ah. Interrogation, Caveira, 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 go go go.
Defuser is no longer in possession. We have been eliminated.
Neyse üst kat. Üst katı alalım. Mute alalım. Ee, mute'un burada ne varmış? Güzel. Bunda güzel oynadım az önce. Reflex'te. Chat C Reflex'te. Bunu deneyelim mute'da bakalım nasıl olacak. Ee, rotasyon düşürdü buydu. Onlara tabii ki de yardım edeceğim. Bizim takıma. Ama işte hani dediğim gibi pompalıya şey yapmak yok. Bu arada onun da bir challenge'ını yapacağım inşallah. Öyle bir challenge düşünüyorum. Ee, bizim takımda iki kişi var. İnşallah kill alırlar. Ee, beş iki iki gidiyoruz.
Secure the bomb.
Hadi bakalım. Aa, altı kat almışız. Hiç problem değil. Altı kat da olur. Hemen hatch'leri kapatmaya gideceğim ben.
Be advised, Op four has found a bomb.
Takımda normalde Warden'ın gelmesi gerekiyordu ama Warden herhalde aşağılarda dolanıyor abisi.
E D D deployed. Stand clear of window.
Ten seconds.
Five seconds to insertion.
Ambush set. Stay clear.
Op four has located a bomb. Ready for hostile action.
Zero
Loading new mag.
E D D primed. Stand clear.
Jammer ready to activate.
Clearing L O S.
Buck is um on ping two. In room. Garage. They're coming from the garage. Teammate, uh, go and look there.
Friendly, last operator.
Garaj var. Geç garaj.
There is a Melusi jammer.
Beside.
Ayana Holo.
One op four remaining.
Nice, nice.
Imagine.
Bomb, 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 bomb. Yana bomb. Nice, good job.
Op four eliminated. Mission successful.
Nice, nice.
Helal be oğlum, helal be oğlum. Şimdi S M G ile oynadığım için uzaktan, yani S M G dediğimiz şey çok sektiği için e, yakından oynamam gerekiyor bir tık. Sledge orada olduğunu fark etmedim yani. Fark ettim de biraz geç oldu. E, o yüzden bakalım. Yapacağız bir şeyler. Aslında smoke da oynayabiliriz. Smoke S M G yapabiliriz. Pompalı S M G. Caveira alındı. İnşallah güzel şeyler yapar. Bizim şu ikisinin acilen kill alması lazım.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Hiç kill yok.
Op four has located a bomb. Be ready for assault. Down to ten seconds.
Loading new mag.
Five seconds. Bomb located by Op four.
Amaru.
Changing mag.
Amaru dead.
Nest in position.
Ah. Main stairs. Yapmayın çocuklar, yapmayın çocuklar.
Mission failed. All friendlies were eliminated.
Oo. Team. Side. Kal ne demek bilmiyorum.
Bu sefer smoke yapalım. Şöyle e, burada ne varmışım? Holo kullanıyormuşum. Holo kullanıyorsam holo kullanayım. Yerine alarm, proxima alarm. Open area. Kimse vermez ki, vereyim de.
Secure the bombs. Bomb location compromised. Ten seconds to insertion. Five seconds and counting. Op four has located a bomb. Ready for hostile action.
Op four, last stop standing. Op four eliminated.
Nice.
Mission successful.
sekiz dört dört. Takımı da tebrik ediyorum. Güzel oynadık. S M G ya, S M G seviyorum oynamayı. Güzel oluyor. dört kere ölsek de dört aslı onu eşitlemiş bulunuyoruz. Güzel oynadık ya. Ama ne diyorsunuz? Ben sadece S M G mi oynasam yapsam? <laughs> Harbiden güzel oynadık ama. Ee, bu arada bu içerik şu anda aklıma geldi ha. Önce yazılmış bir içerik de çünkü bak önce yazılmış bir, iki, üç, dört, beş, altı bir tanesini yaptık. beş tane içerik vardı. Ee, şu anda üç tane içerik daha ekledim. İşte pompalıyla oyna, tabancayla oyna ve S M G türleriyle oyna dedik. Onu başarılı bir şekilde yaptık. Bu arada şey devam edecek. İşte e, adını siz söyleyin. İşte takımımı Melik yönetti, takımımı Emre yönetti. Normalde bugün o videoyu izleyeceğiniz ya izleyecektiniz. Emre rahatsızlanmış. Rahatsız, buradan da Emre'ye geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Kendisi rahatsızlandığı için hastaneye falan kaldırılmış. Şöyle çok büyük bir rahatsızlanma değil ama zehirlenmiş yani öyle söyleyeyim. Yine de büyük bir hastalık tabii ki. Kendisi zehirlendiği için herhalde hastaneye kaldırılmış. Serum falan filan derken işte biraz olaylar değişik olmuş. Bugün onu bekledim gelmedi falan filan.
Acaba bir şey mi oldu falan dedim de işte Proto tamam. Muhammed abi bir oyuna girdi M V P sıfır yedi. <laughs> Neyse. Öyle bir şeyler olmuş yani anlayacağız kısacası. O yüzden ben dedim ki yeni bir challenge çekeyim madem. Hani izleyicilerim, izleyen arkadaşlarım bize bir şey yapmasınlar. Ee, kızmasınlar niye video atmadı diye. Akşam saat yedide on dokuz sıfırda yemeğinizi alın gelin. Nasıl istiyorsanız tabii de. Ee, güzel bir S M G Show'la sizleri baş başa bırakıyorum. Ee, videoyu beğendiğiniz takdirde beğenmeyi, kanalımıza hala abone değilseniz de aşağıdan abone olabilirsiniz. Hoşçakalın.